Yetersiz anlamına gelen disleksi hastalığı olan kişiler okuma ve okuma ile ilişkili becerilerde sorunlar yaşayabilir. Bu kişilerin biyolojik yaşı, ölçülen zeka düzeyi ve aldığı eğitim göz önünde bulundurulduğunda okuma becerileri beklenenin altında kalmakta. Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli çocuk psikiyatristi uzman doktor Hozan Saatçıoğlu, disleksinin bir hastalık değil, özgül öğrenme bozukluklarının bir türü olduğunu ifade etti.
Disleksi özgül öğrenme bozukluğunun bir türü aslında. Bu durumda, yani dislekside çocuklarda okuma yazma becerilerinde bozukluklar, zorluklar daha doğrusu ve okuduğunu anlamada güçlük yaşanıyor. Disleksi çocukluk çağında genelde tanı konuyor ama yaşam boyu devam edebilen bir durum. Açıkçası biz bunu bir hastalık olarak adlandırmıyoruz. Çünkü beynimizin bazı şeyleri disleksi durumunda harfleri, bazı matematiksel ifadeleri farklı algılamasıyla ilgili bir durum. Disleksi genelde bir çocukluk çağında tanı koyuyoruz. Çünkü çocuklarda okuma yazmayı öğrenme sürecinde güçlükler görüyoruz. Bu da çocukların elinde olan bir şey değil. Çünkü dediğimiz gibi bu nörobilişsel bir bozukluk ve beynimizin bazı bölgeleri bu durumda biraz farklı çalıştığı için bu konuda çocuklar zorluk yaşayabiliyorlar. Disleksi ilaçla tedavi edilebilen bir durum değil. Ancak eğitimle ve bazı tedavi programlarıyla disleksiyi aşabilmemiz mümkün. Eğer bunu çocukluk çağında aşamazsak yetişkinlik çağında da buna yönelik müdahaleler mümkün.
Doktor Saatçıoğlu, sesleri tanıma, seslerin harfler ve kelimelerle ilişkisini anlayamama nedeniyle okuma güçlüğüne neden olan bu tür öğrenme bozukluğu olan disleksi hastalığının ilaçla değil, eğitimle aşılabilir olduğunu söyledi.
Ailelerin de dikkat etmesi gereken bazı yaklaşımlar var. Burada sabırlı olmaları, bunun çocuğun elinde olan bir durum olmadığı ve çocuğa karşı anlayışlı olmak, çocuğun bu durumu aşması için beraber çalışmalar yapmak, müdahale programlarını beraber yapmak burada çok önemli oluyor. Onun için biz tabii ki burada aile görüşmeleri, hatta bazı durumlarda ailelerle beraber tedavi yaklaşımları ortaya koyuyoruz. Ve bu şekilde çocuğumuzu eğitim programlarına yönlendirebiliyoruz. Bu şekilde disleksiyi aşmak mümkün olabiliyor. Disleksi bir engel değildir. Zihnimizin farklı çalışmasının sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Ve bu durum, bu farklılık ancak bizim farkındalıklarımızla aşabileceğimiz bir durumdur. Sağlıklı günler dilerim.